Çalarlar vallahi.
Dusty, seni yine köye göndereyim mi? Gitmek istiyor. Akşamleyin adama teklif ettim, götürecek 15 dakika sonra.
Götürmesin ya, kalsın burada.
Yok ya. Her tarafa pislik ediyor. Ben temizlemek zorunda kalıyorum.
Şşt, dur. Dur. Dur bak dur.
Dusty komşunun elinde ekmek yemek istiyor.
Böyle yaparsan olmaz ama. Bak otur bekle bekle.
Akıllı da dur.
Bak. Dur. Yavaş oğlum bak. Sen geçen montunu yırttın biliyor musun? Devletin resmi montunu yırttın.
Geçen gün 2 gün yal yemedi. Herhalde dedim Zeki bir şeyler verdi.
Ben verdim abi. O zaman iş yerinde bizi köpeğe getiriyorlar. Ben oradan fazla fazla alıp geliyorum. Dur.
Dusty ekmek yiyor. Seni göstermiyorum, merak etme.
Sıkıntı yok hadi ya.
He?
Yürüyüşe mi çıkacaksınız?
Hı.
Abi kaynanamı göndereyim ben. Hadi
Alak.
Hadi görüşürüz.
Dusty artık köye gidecek. Köyde hayat sürecek. Arkadaşlarının yanına gidecek Dusty. Öyle değil mi Dusty? Maman yiyecek mi Dusty? Tavuklarımız geziyorlar. Kız sen nerede çıktın hemen? Ben seni çekmek istemiyorum. Sen çıkıyorsun orada. Tavuklarımız. Mını mınılar. Dusty, mamanı yiyecek mi oğlum? Gel oğlum. Gel. Dusty. Dusty'nin yuvası kendisi yıkmış önünün kapılarını falan. Artık güründe kalmak istiyormuş. Köye de gitmek istemiş. Şehirli oldu ya. Dusty gel.